Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bizim e, maksadımız bu hayatta tarikat ilahi ente maksudu ve rıdake matlubi. Siz Allah Azze ve Celle bizim maksudumuz Allah'tır. Rızası da talebimizdir, kastımızdır. İstediğimiz şeydir. Allah'ın rızasını istiyoruz. Allah neden razı olur? Neden sevinir? Kulu ibadet edip kendine yönelirse çok sevinir Allah Azze ve Celle. Yani bu Allah Azze ve Celle bizden hiçbir şey istemez. Hiçbir şey de onu ona bir fayda sağlamaz. Ama kendisi bizim ona taat etmemiz, ibadet etmemizi ister ve sevindirir Allah Azze ve Celle. Öyle çok sevinir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl bir tane e, çölde yol yok, iz yok, şey yok. Adamın bir devesi var. Bütün her şey onun üstüne, suyu, ekmeği, gidecek yeri, o deve aylarca gider, su içmeden, bir şey yapmadan yükünü kaldırır. O orada yani deve gitti mi adam bitti. O misal veriyor Peygamber Efendimiz. Yatıp kalkınca bir yatmış, bakmış deve yok ortada. Oraya baktı, buraya baktı. Tam her ümidini kesti. Ben bittim artık derken bir bakıyor deve kafa başında duruyor. Ne kadar sevinir o adam. Allah Azze ve Celle kulunun kendisine itaat etme, etince, hayır yapınca, sevap işleyince ondan daha çok sevinir diyor Peygamber. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin Bundan daha büyük, daha güzel bir e, benzetme olamaz. O kadar Allah Azze ve Celle sevinir. Allah'ın bizden bir menfaati yok. Biz de ona ne menfaat veririz ne zarar verebiliriz. Ama kullarına o kadar merhametli, o kadar şey ki bir hayır yapınca, sevap işleyince Allah Azze ve Celle sevinir. Onun için bizim Allah'ın rızası talebimizse, maksudumuzsa ne kadar fazla hayır, hasenat yapsak Allah'tan, Allah bizden razı olur. Allah'ın rızası en büyük talebimizdir, maksudumuzdur. Allah hepimize o rızalığı nasip etsin. Bütün vakit Allah razı olsun diye deriz birbirimize. O normal bir şey gibi gelir insana ama büyük bir şeydir. Tahsabunu hayyenen ve huve indallahu azim. Siz o hiçbir şey zannedersiniz, Allah'ın indinde çok büyüktür. Allah hepimizden razı olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.